Bugün sizlere Osmanlı İmparatorluğu'nun Amerika Birleşik Devletleri'nden satın aldığı ilk ve tek savaş gemisi olan Mecidiye'nin hikayesini anlatacağım. 1900'lü yılların başında Osmanlı donanması, Avrupa'nın hızla gelişen donanmalarının karşısında oldukça eski kalmıştı. Bu durumu düzeltmek isteyen Sultan II. Abdülhamit, donanmayı modernleştirmek amacıyla ABD'den yeni gemiler sipariş etti. İşte bu siparişle birlikte Philadelphia'daki William Cramp Sons tersanesinde inşa edilen Mecidiye, 1903 yılında Osmanlı donanmasına katıldı. Mecidiye zırhlı bir kruvazördü. 3217 ton ağırlığında, 102 metre uzunluğunda ve 12,8 metre genişliğindeydi. 22 knot gibi etkileyici bir hıza ulaşabiliyordu. 76 milimetrelik zırh kalınlığı ve güçlü silahlarıyla dikkat çekiyordu. 2 adet 152 milimetrelik ana top, 8 adet 120 mm.